Dolarizasyon, bir ülkenin ekonomisinde veya finansal sistemlerinde Amerikan dolarının USD yaygın bir şekilde kullanılması veya doların yerel para birimi yerine önemli bir alternatif olarak benimsenmesi anlamına gelir. Bu, doların döviz rezervleri, işlem hesapları ve yerel ekonomik işlemler için tercih edilen bir para birimi olarak kullanılmasını içerebilir. Dolarizasyonun başlıca nedenleri şunlar olabilir: İstikrar ve güven, ülkenin kendi yerel para birimi, hiperenflasyon, değer kaybı veya politika belirsizliği gibi nedenlerle istikrarsız hale gelmişse, yerel halk ve işletmeler Amerikan dolarına güvenebilirler. Yatırım ve finansal işlemler, yatırımcılar ve işletmeler, uluslararası ticaret ve yatırım için doları tercih edebilirler çünkü dolar, uluslararası finansal piyasalarda yaygın olarak kabul edilen bir para birimidir. Döviz riski azaltma, dolarizasyon, yerel para biriminin dalgalanma riskini azaltabilir, çünkü dolar uluslararası döviz piyasalarında daha az dalgalı olabilir. Dolarizasyonun avantajları şunlar olabilir: döviz dalgalanmalarına karşı koruma sağlayabilir. Uluslararası ticareti kolaylaştırabilir. Uluslararası yatırımcılar için cazip hale gelebilir. Ancak dolarizasyonun dezavantajları da vardır. Ülkenin para politikası üzerinde sınırlamalar getirebilir, çünkü Merkez Bankası, yerel para birimi üzerindeki kontrole sahip olmaz. İstikrarlı bir para biriminin kullanılması, yerel ekonominin gelişmesini olumsuz etkileyebilir. Dolarizasyon, ülkenin bağımlılığını artırabilir ve doların dalgalanmalarına duyarlı hale getirebilir. Dolarizasyon, her ülkenin ekonomik, siyasi ve finansal koşullarına bağlı olarak farklılık gösterir. Bazı ülkelerde, yerel para birimi zayıf olduğunda veya belirsizlik hüküm sürdüğünde dolarizasyon artabilir. Diğer ülkeler ise dolarizasyonu sınırlamak veya azaltmak için çeşitli politika önlemleri alabilirler.